Türlü korkunç olayın yaşandığı Los Angeles'taki Cecil Hotel'i daha önce duymuş muydunuz? Ya da bu otelde gizemli bir şekilde kaybolan genç kadın Elisa Lam'in hikayesini. Crime Scene: The Vanishing at the Cecil Hotel isimli belgesel seri işte bu gizemli olayı aydınlatmaya çalışan bir yapım. Herkese merhaba, ben Burcu Babal. Umarım iyisinizdir. Bugün bir gerçek suç belgeseli hakkında konuşmak istiyorum sizlerle. 10 Şubat'ta Netflix'te yayınlanan Crime Scene: The Vanishing at the Cecil Hotel isimli gerçek suç belgeseli. Ben gerçek suç belgesellerini izlemeye bayılıyorum. Bu bahsedeceğim programla, belgeselle ilgili de söylemek <laughs> istediğim gerçekten çok şey var. Crime Scene: The Vanishing at the Cecil Hotel 2013 yılında Elisa Lam isimli bir kadının Cecil Hotel'de kaybolmasına odaklanan, bu gizemli olayın sırlarını çözmeye çalışan bir gerçek suç belgeseli. Dediğim gibi 10 Şubat'ta yayınlandı. 4 bölümden oluşuyor. Crime Scene serisi bir antoloji serisi olacakmış Netflix için. Antoloji serisinin ilk kısmı Cecil Hotel'e odaklanıyor. Bundan sonra da bir noktada bir yerde birden fazla suçun işlendiği, böyle suç odağı olan yerlere odaklanan bir yapım olacakmış. Gelecek sezonlar hangi yerlere odaklanacak, nasıl bir içeriği olacak şimdilik bilmiyoruz. Ancak Crime Scene'in ilk sezonu The Vanishing at the Cecil Hotel ismiyle yayınlandı. Dediğim gibi belgesel 4 bölümden oluşuyor. Her bölümde yaklaşık birer saat uzunluğunda. Bu videoda genel olarak iki konuya odaklanacağım. Birisi ilki belgeselle ilgili düşüncelerim. İkinci kısımda ise Elisa Lam'in kayboluşuyla ilgili fikirlerimi belirtmek istiyorum size. Ben komplo teorilerine asla ve kati suretle inanmayan birisiyim. Direkt baştan reddediyorum. Hiçbirine inanmıyorum. Ancak yaşanmış gizemli olayları da araştırmayı, onlarla ilgili bir şeyler izlemeyi seven de birisiyim. Dolayısıyla buna benzer, yani 2000'li yıllarda yaşanmış ya da öncesinde yaşanmış gizemli olaylarla ilgili içerikleri YouTube'da çok tükettiğim için hem Cecil Hotel'den hem de Elisa Lam'in kaybolmasından haberdardım. Yani bu olayları biliyordum. Zaten biraz da bu yüzden hani detaylı olarak öğrenmek istediğim için mevzunun bütün içeriğini bu belgeselin yayınlandığını görür görmez de hemen izledim. Şu noktada uyarımı da yapmak istiyorum. Eğer ki konuyla ilgili fikriniz yoksa, Elisa Lam kimdir, Cecil Hotel neresidir, ne olmuştur bilmiyorsanız kesinlikle bu videodan uzak durun. Çünkü Bütün bu mevzulara dair spoiler bilgiler olacak bu videonun içerisinde. Bu 4 bölümlük belgeselde Elisa Lam'in kayboluşunun kadar Cecil Hotel'in tarihçesine de odaklanılmış. Cecil Hotel nerededir? Ne zaman kuruldu? Nasıl olaylar yaşandı? Yer aldığı bölge nasıl bir bölge? Bunların hepsine yer verilmiş belgeselde. Belgeselde Elisa Lam'in kayboluşunu araştıran dedektiflerle röportaj yapılmış. Onların görüşlerine yer verilmiş. Diğer taraftan o dönemde, kaybolmanın yaşandığı dönemde otelin yöneticisi olan kadın da yer alıyor belgeselde. Kendisi de bilgiler veriyor. Onunla da röportaj yapılmış. Gazetecilerin görüşlerine yer verilmiş. Yine vakayı inceleyen YouTuber'ların düşüncelerine yer verilmiş. Pek çok farklı kişiden görüş alınmış belgeseli çekerken. Önce isterseniz kısaca olayı bir özet geçeyim. Olay şu: Elisa Lam 21 yaşında Asya kökenli Kanadalı bir genç kadın yalnız başına Los Angeles'a geliyor tatil yapmaya. Ailesiyle her gün görüşürlerken bir gün ailesini aramamaya başlıyor. Ailesi de merak edip durumu polise bildiriyor. Ondan sonra Elisa Lam'i aramaya başlıyorlar. Elisa Lam 1 Şubat 2013'te kayıplara karışıyor. Daha sonra kendisinden hiçbir şekilde haber alınamıyor. İzine rastlanılmıyor. Polisin elinde nerede olduğuna dair, başına ne gelmiş olabileceğine dair hiçbir ipucu yok. Daha sonra tamamen tesadüfi ve korkunç, inanılmaz korkutucu bir şekilde Elisa Lam'in cansız bedenine Cecil Otel'in çatısında yer alan su tankları içerisinde ulaşılıyor. Ki bu cesedin bulunması şekli de gerçekten korkutucu. Şöyle ki otele gelen su o çatıdaki yer alan o büyük su tankları içerisinden geliyormuş su. Ve oteldeki turistlerden, ki bu turistlerle de röportaj yapılmış. Şöyle şikayetler gelmeye başlıyor. İşte suyun tadı bir garip, suyun rengi bir kötü. İnsanlar o suyla duş alıyorlar, dişlerini fırçalıyorlar. Hatta içiyorlarmış da o suyu. Gelen şikayetler üzerine çalışanlardan bir tanesi gidiyor kontrol ediyor da öyle fark ediyorlar cesedin orada olduğunu. Ve 19 gün boyunca ceset orada çürümeye başlamış, artık suya karışmış ve insanlar o suyu kullanmışlar. Gerçekten tüyler ürpertici bir olay. İşin cesedin bulunmasının tüyler ürpertici olması kadar insanın kanını donduran başka bir noktada şu. Zaten bence Elisa Lam vakasıyla ilgili asıl kızılcık kıyametin koptuğu, olayların karıştığı nokta şu. Polis insanlardan bir bilgi alabileceğini umarak Elisa Lam'in oteldeki asansördeki son görüntülerini yayınlıyor.
gösteriyor. Kısa bu görüntüler. Zaten benim daha önce bu vakada haberdar olmama sebep olan şey de bu görüntülerdi. Asansördeki görüntüler. Bu 3 dakika 5 dakikalık görüntülerde Elisa Lam asansöre geliyor, saklanıyor, tuşlara basıyor, asansörden çıkıyor. Gerçekten tüyler ürpertici görüntüler. Görüntülerden anlaşıldığı üzere kendisi birilerinden kaçmaya ve saklanmaya çalışıyor. Ama görüntülerde bir başkasına dair iz yok. Yani o birisini görüyorsa da biz onu görmüyoruz. Ve hareketleri o kadar tuhaf ki, el hareketleri falan. Hakikaten ürpertici bir olay. Zaten bu görüntülerin servis edilmesiyle birlikte herkes işin içine dahil oluyor. Kendini dedektif sanan YouTuber'lar ve işte bu olaya kafayı takmış, çözeceğine inanan insanlar mevzuya dahil oluyorlar. Her kafadan bir ses çıkmaya başlıyor. Herkesin olayla ilgili bir fikri var. Herkes doğru şeyi bildiğini düşünüyor ve mevzu içinden çıkılamaz bir hale geliyor. Zaten şu anda da açıp baksanız YouTube'da hala çözülememiş gizemli bir olay olarak servis edilmekte. Elisa Lam'in kayboluşu, Elisa Lam'in ölümü diyebilirim artık. Aslına bakarsanız bu işin bir sonucu var. Yani bu çözülmemiş bir vaka değil. Polis nezdinde çözülmüş bir olay. Hani ucu açık bir vaka değil. Ha, bana sorarsanız hala kafa karıştıran birkaç noktası var ama yine de tamamen gizemli, sonuca ulaşmamış, çözülmemiş bir olay değil. Zaten belgeseli izlerseniz de anlayacaksınız ya da izlediyseniz de gördüğünüz üzere çözüme kavuşmuş bir vaka bu. The Vanishing at the Cecil Hotel belgeselinin IMDb puanı şu anda 5.9. Ve doğrusunu söylemek gerekirse aslına bakarsanız uygun bir puan olmuş. Çünkü olay her ne kadar çok ilgi çekici bir olay olsa da belgeselin işleniş şeklini şahsen beğenmedim. Çünkü 4 bölümden oluşuyor ve dediğim gibi birer saatlik bölümler, çok uzun tutmuşlar. Çok uzun. İki bölümde de gayet toparlayıp anlatabilirlermiş her şeyi. Çok fazla tekrar var. Çok fazla uzun sahne var. Aynı sahneleri tekrar tekrar görüyoruz. Ve işin en beğenmediğim kısmı da vakayla ilgili bilgilerin izleyiciyi belgeseli izlemeye devam etmesini sağlamak amacıyla, yani tamamen bir trik olarak bilgilerin bize çok geç söyleniyor olması. Hatta şöyle, ben o Elisa'nın görüntülerini daha önceden gördüğüm için biliyordum ve heyecanla hani bunu bekliyorum, belgeselde ne zaman çıkacak, çünkü hani kilit noktalardan bir tanesi bu kayboluşla ilgili olarak asansör görüntüleri. O görüntüleri bile ikinci bölümün başında mı ne veriyorlardı? Yani o kadar geç paylaşıyorlar ki bilgileri sizinle. Bu ilgiyi Taze tutmak için herhalde insanlar izlemeye devam etsin diye böyle bir trik kullanmışlar. Ben bundan hoşlanmadım. Hani sizi aptal yerine <laughs> koyuyorlarmış gibi hissettiriyor bu durum. Çok basit bir trik kullanmışlar burada. Böyle olmasaydı daha çok hoşuma giderdi benim. Yani diyeceğim şu, bu kadar uzun tutmalarına gerek yoktu. Bu kadar uzun YouTuber'ların fikirlerine yer vermelerine de gerek yoktu bence. Çünkü bu işi bu kadar bu hale, berbat hale getiren, içinden çıkılmaz hale getirenler zaten YouTuber'lar ve neredeyse bir bölümün tamamını YouTuber'ların spekülasyonlarına, YouTuber'ların ortaya attığı komplo teorilerine ayırmışlar. Çok uzun, çok gereksiz olduğunu ben düşünüyorum. Bana sorarsanız iki bölümde toparlasalardı çok daha iyi olurdu. Cecil Hotel zaten bulunduğu yer itibariyle suçun çok yaşandığı bir otel. Öyle ki Los Angeles şehir merkezi diye geçiyor orası. Şehir merkezi deyince biz turistlerin, yabancıların düşündüğü ne oluyor? İşte her şeye yakın, şehrin merkezinde, şehrin merkezi güzel bir yer diye düşünüyoruz. Ama bu Los Angeles için çok geçerli bir şey değilmiş. Ben de yeni öğrendim. Çünkü Cecil Otel'in olduğu bölgede daha çok evsizler yaşıyor. Yani sokaklarda yüzlerce, binlerce evsiz insan var. Bu insanlar herhangi bir geliri olmayan, o yüzden sokakta yaşamak zorunda kalan insanlar. Çoğunun suç geçmişi var. Çok fazla fuhuş dönüyor sokaklarda. Uyuşturucu satışı var, uyuşturucu bağımlıları var ve sokaklarda bir sürü psikolojik rahatsızlığı olan insan var. Cecil Hotel'de geceliği çok ucuz bir fiyata insanlara barınma sağlayan bir otel. Normalde ev kirasına parası yetmeyecek insanlar uzun dönemli olarak Cecil Hotel'de kalabiliyorlar. Geceliği 14 dolar mıydı neydi? Yıllarca 5 yıl 6 yıl boyunca falan bu otelde kiracı gibi yaşamış insanlar da varmış. Dolayısıyla Cecil Otel'in bulunduğu konum itibariyle bu otelde bu kadar çok suç işlenmesi çok da şaşırtıcı değil. Şey gibi, <laughs> Hellmouth gibi, Buffy the Vampire Slayer'da vardı ya cehennem ağzı. Öyle bir yer. Kötülüğün kol gezdiği bir yer. Çünkü parasızlık, yoksulluk, psikolojik rahatsızlıklar, uyuşturucu bağımlılığı, her şey burada zaten. Yani onun hepsinin bir anda yaşandığı bir yerden bahsediyoruz. Bu otel öyle bir yer zaten. Dolayısıyla intihar vakaları da, cinayet vakaları da, korkutucu insanların orada yaşaması da bu otel için normalleşmiş bir şey. Ve belgeselde en sevdiğim taraflardan bir tanesi şuydu. O bölgeyle ilgili konuşan bir beyefendi vardı. Otelin başlı başına şeytani, evil bir mekan olmadığını, burada yaşanan olayların tamamen bölgenin sosyoekonomik yapısıyla alakalı olduğunu söylüyordu. Evsiz insanları bir bölgede toplamak istemiş Los Angeles polisi mi diyeyim artık, oranın görevlileri orada toplamak Toplayıp kontrol edebilmek istemişler. Dolayısıyla sokaklarında suçun kol gezdiği, suçun ümitsizliğin kol gezdiği bir yer haline gelmiş ve oranın merkezinde de Cecil Hotel yer alıyor. Şu beni birazcık ürkütmedi değil. Night Stalker belgeselini de izlemiştim. O da Netflix'teki bir diğer gerçek suç belgeseli. Kesinlikle tavsiye ederim. O güzeldi. Oradaki o korkunç seri katil Richard Ramirez bile bir dönem Cecil Hotel'de kalmış. Hatta kendisi kanlı elbiselerini Cecil Hotel'in arka tarafında çıkartıp oradaki çöplere atıp yarı çıplak, üstü başı kan içerisindeyken odasına çıkıyormuş ve bu bilinen bir şeymiş. Bu otelin ve çevresinde olanların herkes farkında aslına bakarsanız.
Ama burada bir şeyler yaşanınca da wow, aman tanrım, çok gizemli bir olay, çok korkunç bir olay diye.
Herkes bir kendini kaybediyor. Halbuki burası için bu yaşananlar olağan. O çevrenin yapısı değişmediği müddetçe bunlar yaşanmaya devam edecektir. Yani burada bir otelin bir suçu da yok aslına bakarsanız. Otel sadece bir bina. Şimdi gelelim Elisa Lam olayına. Elisa Lam olayında YouTuber'ların işin içerisine dahil olması bence olayı içinden çıkılamayacak bir hale getirmiş. Çünkü binlerce, yüzlerce komplo teorisi ortaya atılmış ama ne saçmalıklar, ne abuk sabuk şeyler, yani her şeye bağlamışlar <laughs> o olayı. Bu aralar pek çok suç belgeseli izlediğim için iyice artık hakim <laughs> oldum olaylara. Bu vakaların böyle büyük ve sansasyonel hale gelmesinin sebeplerinden bir tanesi de polisin beceriksizliği. Polisler vakaları ele alırken öyle büyük, öyle temel, öyle korkunç hatalar yapıyorlar ki izlerken bunu fark ediyorsunuz. O hataların yapılması olayları bu kadar büyütüyor, bu kadar gizemli hale getiriyor. Benim bu belgeseli izlerken dikkatimi çeken ilk şey şu oldu. Polis oteli gerektiği gibi yeterince aramamış. Bu kati ve net belli, görünüyor yani. Oteli aramışlar. Şimdi burası kocaman bir otel. 15 katlı mı ne? 14 mü? 15 katlı mı ne? Büyük bir otel. Bir sürü odası var falan. Tamam, o odaların hepsine girilecek güç yok, o kadar insan yok falan pişman diyorlar. Bunlar okey, tamam. Ama yani bir cinayetten şüpheleniliyor burada en başta polis bu araştırmayı yaparken. Ve bu otelin çatısında 4 tane büyük su tankı var. Bir insanın, cinayet işlemiş birinin cesedi saklamak için bulabileceği en uygun yerler falan bunlar. Tamam, bütün odaları araştıramamalarını anlıyorum. Ancak çatıya kadar çıkmalarına rağmen neden açıp o su tanklarının içerisine bakmadıklarını kesinlikle anlamıyorum. Polisin en büyük hatası bu.
Bu hata yüzünden de 19 gün sonra bulunan cesetten hiçbir şey öğrenemiyorlar. Çünkü neden? Ceset artık çürümeye başlamış. Bu ölümle ilgili şaibelerin ortaya çıkmış olmasının temel faktörlerinden bir tanesi cesedin çok geç bulunmuş olması. Cesedi daha erken bulsalardı bu ölümle ilgili daha çok bilgiye ulaşabileceklerdi. Şu da çok korkunç. Polis köpekleri polisleri yangın merdivenine yöneltiyor. Yani Elisa'nın kokusunu yangın merdivenlerinde alıyorlar. Bu yangın merdivenleri çatıya kadar çıkartıyor polisleri. Oraya kadar gitmişken burayı nasıl dip bucak aramazsınız? Nasıl, nasıl, nasıl yani? <laughs> Büyük bir hata var burada. Diğer hata da bu asansör görüntülerinin medyaya verilmesi üzerinden yaşanan o kendini kaybetme <laughs> halinin, patlamanın, o YouTuber'ların işin içerisine dahil olmasının, her kafadan ses çıkması olayının polislerin buna bir türlü engel olamaması. Ve bu engel olamama durumu bir insanın hayatına mal olmuş. Bu kişiden de bayağı detaylı bir şekilde bahsediyorlar. YouTube araştırmacıları sosyal medyadaki kendilerini dedektif sanan bu kişilerin araştırmaları sonucunda bir death metal şarkıcısına ulaşıyorlar. Daha evvel Cecil Hotel'de kalmış. İşte adamın bütün hayatını didik didik etmişler. Birdenbire Elisa'nın katili ilan etmişler adamı kendi fikirlerince. Adamın bütün hayatı bitmiş. Onunla da röportaj yapıyorlar zaten. Morbid idi galiba ismi. İşin korkuncu, Morbid isimli sanatçı Elisa'nın ölümünden bir yıl önce kalmış otelde. Cinayet diyorum. O olayın yaşandığı sırada o otelde yokmuş bile. Ama buna rağmen adamı linç ediyorlar. Bütün sosyal medya hesapları gidiyor, anlaşmaları gidiyor. Kendini öldürmeye çalışıyor. Psikoloji, ya her şeyini kaybediyor. Adam bütün hayatını kaybediyor ve kimse adamdan özür dilememiş. Ya adam katil değil. Elisa Lam cinayetiyle, ama hep cinayet diyorum ya. Elisa Lam'in ölümüyle ilgili hiçbir bağlantısı yok adamın. Bütün hayatı mahvolmuş. Bu kendini bir şey sanan insanlar yüzünden. Ama kimse de çıkıp özür de dilememiş. Onun hayatını geri vermemiş yani. Bu korkunç bir olay bence. O yüzden her ne kadar bu olaylarla ilgileniyor olsak da, izlemekten, dinlemekten keyif alıyor olsak da hani polisin işini, dedektifin işini de onlara bırakmamız gerekiyor sanırım. Yani bu kadar da bu işin içerisine dahil olup linçleyip insanları katil ilan etmek bu şuursuzluk. Başka bir şey değil. İnsanların hayatıyla oynamaktan başka bir şey değil. Hani benim için kafamda hala soru işareti olan noktalar var açıkçası. Hani o tanka neden girdi, orada nasıl öldü, neden cesedi bulunduğunda çıplaktı, üzerinde hiçbir şey yoktu. Eğer ceset daha önce bulunsaydı toksikoloji raporunda karşımıza ne çıkacaktı? Bunların hiçbirisini bilmiyoruz.
Ama polisin şu anda mevzuyu bağladığı nokta psikolojik rahatsızlıklar. Zaten 4. bölümünde tamamen buna ayırmışlar. Daha önce buna benzer olaylar da yaşamış. Şahsi fikrim bu yaşanan olayın tamamında otelin de büyük suçu olduğu. Otel yönetiminin de büyük suçu olduğu. Çünkü böyle tuhaf davranışları varmış lobide. Daha önce odasında yaşananlar da olmuş, insanlara notlar bırakmış. Yani psikolojik olarak Elisa'nın normal bir halde olmadığı, bazı sıkıntılar yaşadığı gayet net bir şekilde belliymiş. Ama buna rağmen otel ne yetkilileri ne aileyi, hiç kimseyi bilgilendirmemiş, önemsememiş yani. Bu önemsememenin sonucunda da böyle bir olay yaşanmış. Çok acı bir olay kesinlikle. Olayın ilgi çekiciliği bir yana, ben belgeselin çok başarılı bir iş ortaya koyduğunu düşünmüyorum. Eğer gerçek suç belgesellerine ilgi duyuyorsanız tavsiye ederim. Atlayarak izleyebilirsiniz. Özellikle gerçekle alakanın tamamen koptuğu 3. bölüm komplo teorilerinden oluşuyor neredeyse. Onu direkt atlayabilirsiniz sanıyorum. Çok çok iyi bir belgesel değil ama vaka ilgi çekici. Elisa Lam'in kayboluşu hikayesini daha önce duymuş muydunuz bu belgeselden önce? Siz neler düşünüyorsunuz? Sizin fikriniz nedir? Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, eğer abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Gelecek videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.